Merhaba arkadaşlar, agalarla bugün
Ya ben mi diyeceğim? Ne diyeceğim ki? YouTuber'ları sesinden anlamaya çalışacağız.
Kerem videolar hazırladı. Biz üçümüz yarışacağız ve sonunda güzel bir ceza alacağız.
biz hangi YouTuber'lar olduğunu bilmiyoruz.
Aynen, ben biliyorum sadece.
Evet.
on sekiz tane, yirmi tane falan YouTuber'ımız var arkadaşlar.
Kerem hazırladı.
Şurada bir tane butonumuz var. Bilmek isteyen kişi o butona basacak. Eğer bilirse bir puan alacak. Eğer basıp da bilemezse eksi bir puan, yani bir puan kaybedecek. Oyunun sonunda da en az puanı alan kişiye bir ceza ceza sürpriz olsun o zaman videonun sonunda.
Cezamız var, evet. Evet, şu an ben de bilmiyorum.
Şu an, şu
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ben de sürpriz.
an bir hiçbirimiz bilmiyoruz. Arkadaşlar videoyu bir beğeni atmayı unutmayın. Bir üç bin dört bin like, dört bin.
Bekliyoruz bunu, evet.
dört bin like bekliyoruz.
dört bin adamdır.
O zaman hazırsanız ben arkaya geçiyorum.
Hadi bakalım.
Tamam.
Mustafa adam mıdır?
Değil.
Değildir.
Bana var dendi.
Tamam, ilk kolay kolay bir isimle başlıyorum o zaman.
Kanka elinde kapatma.
Oğlum ellerinizi o kadar şey yapmayın da.
Nasıl vuracağım ben? Bana çok uzak, şöyle getir.
Tamam şöyle dur.
Okey misiniz? Basıyorum.
Arkadaşlar bu LoL'de her tur bir tane şey olmak zorunda
Mustafa?
Dur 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 dur.
mı jungle?
Bir dakika. Bir dakika.
Ay, bir kere dinlettim.
Hayır, şu an söylemek zorundasın.
Ben oğlum refleks olarak bastım biliyor musun?
Zahir söylemek zorundasın.
Tamam söyle, bir şey söyle.
Bilemezsen canlı.
Oğlum duymadım bile lan ben.
Kanka basmayacaktın o zaman.
Yemin ederim duymadım bile.
Tamam, eksi bir Mustafa.
Dur bir dakika.
Tamam, bir daha dinletiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu LoL'de her tur bir tane
Tamam bilim Android bu ama.
<laughs> Hayır, Enes Batur'du.
Ek, eksi iki.
İki puan kaybettin.
Enes Batur.
Niye iki puan kaybettim?
Eksi iki.
İki kere bildin.
Çünkü iki kere bastın, ikisinde de yanlış bildin.
Enes Batur'du bu arada.
Oğlum zaten Aa lan Android'e benziyor lan sesi.
Oha. Diyorum bir yerden. İlginç.
Mustafa.
Android kim la, ben onu bile bilmiyorum. Gitmişsin ilk videosunu bulmuşsun sen de.
İşte bayağı LOL videosunu buldum bir de.
Neyse tamam
Tamam.
Tamam devam.
tamam.
Tamam.
Ben refleks olarak bastım.
İkinci, ikinci insan geliyor. Hazır mısınız?
Sizlere bugün Zed'le
Ah be.
Barışcan, Barışcan.
Tamam, bu bu bir tık kolaydı.
Kardeşcim like atın.
Bu da Barış abinin iki bin on altıdan bir videosu.
Ha.
Biz de iki bin on yediden beri mi çalışıyoruz?
Aynen iki bin on yedide başladık.
Şeyde Mid'de Zed oynuyordu. Tamam, okey.
Aga be.
O zaman Can bir, Mustafa eksi bir, Ömer sıfır.
Aynen öyle.
Biraz daha ünlü bir isme geçiyoruz ama kolay bir isim yine. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir günde kaç kere
Ömer.
Abi, aga be.
Bir şey, Ruh Çenet.
Ah,
Hayır.
Yok şey lan.
Dur bir dakika, tekrar dinleteceğim de tekrar basabilirsiniz.
tek tek de. Barış Özcan.
Evet, evet.
Barış Hocam ama Ruh Çenet'in sesine benziyor. Çok derinden geliyordu ses ya. Çok hızlı bastım.
Ay bu biraz daha tiz Bar Barış Özcan'ın.
Evet, o zaman Can iki.
Ben direkt Barış Özcan olduğunu anladım. İki oldum.
Kaç saniye videolar?
Belki hepsi beş altı saniye kısa.
beş altı bassak da beş altı saniyesini dinlesek bari oğlum.
Hayır öyle değil. Bastığın anda duruyor, bilemezsen tekrar oynatıyor, tekrar bilmeye
Evet. Aynen.
Tamam.
çalışıyorsun.
Can iki, Mustafa eksi bir, Ömer eksi bir.
Konsept bu. Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Can alacak gibi hissediyorum da. O zaman yine kolay bir isimden devam ediyoruz. Geliyor.
Bir ki.
Ömer. Ekstra Ömer. <laughs> İnsan kendini bilir bu arada. Aa, Ekstra Ömer.
<laughs> Ya oğlum ya.
Tamam üç, üçüm ben.
Çok kolaydı oğlum. Can üç oldu, hadi. Tamam, o zaman geliyor, hazır mısınız?
He hadi.
Ee, hadi hadi.
<laughs> Hayır, hayır,
Bir daha.
Ya.
söylemek zorundasın. Bilemezsen.
Sen her şeye basıyorsun zaten.
Tamam tamam dur.
Tamam o ikiye düştü, bu sıkıntı yok.
E, Burak oyunda mı?
Tamam düştü.
Hayır, Can ikiye düştü. Tekrar dinletiyorum, basabilirsiniz.
Lan çocuğun adını unuttum. Şey.
Ömer.
Vales.
Evet doğru.
Aa,
Sıfır.
iki, eksi bir, Ömer sıfıra yükseldi. Güzel. O zaman şimdi arkadaşlar kime geçelim?
Vales kim ya?
Da var ya ben senden çok daha iyiyim.
Biraz zor bir isim geliyor. Hazır mısınız?
Şimdi size bir sorum var. Önünüze bir marshmallow koysalardı ve deselerdi ki marshmallow...
Ya çocuğu biliyorum.
Adam.
Hayır değil.
Çocuğu biliyorum.
Değil.
Ya Gökhan Gökhan Valorantçı Valorantçı
Dur dur
Değil değil.
Valorantçı.
tekrar.
Mustafa eksi ikisini tekrar dinletiyorum.
Şimdi size bir sorum var. Önünüze
Mert Coşkun mu?
Hayır.
Nasıl lan?
Can bir oldun.
Ya.
Hadi son bir defa.
Önünüze bir marshmallow koysalardı ve deselerdi ki marshmallow şimdi yiyebilirsin.
Ya çocuğu biliyorum ama ismini unuttum ya.
Tahmin yapmıyorsanız geçeceğim bu turu artık.
Bir dakika kanka biraz düşünelim.
Bir tane daha yaparsam yine eksiye düşeceğim.
Ekin Soyak mı?
Hayır Ekin Soyak değil ya.
Son bir kez dinletiyorum. Basmak isterseniz basın.
Şimdi size bir sorum var. Önünüze bir marshmallow koysalardı ve deselerdi ki marshmallow şimdi yiyebilirsin.
Ya çocuğun adını unuttum kanka, biliyorum ya.
Bilemediyseniz geçiyorum.
Kimdi?
Kim?
Porçay'dı.
Ha Porç. Porçay tamam biliyorum dedim ya.
Aga evet ya. Ulan eksi bir yedik. Neyse dur.
İsmini unuttum oğlum.
Bir puana düştüm değil mi?
Sen birsin.
Ben eksi ikiye düştüm.
Eksi, Mustafa eksi.
Bu eksi iki B sıfır.
Aynen. Kaç vura? dokuz yüz lira. Çaldım. Vallahi çaldım sana. Kaçarım, kaçayım. Kaçarsam.
Zegabon. <laughs>
Oğlum
Lan emin
<laughs>
ben de emin olamadım lan Zegabon'un des.
olamadım yemin ederim ya.
Bu da arkadaşlar benim iki bin on yediden bir videom.
Aga.
Oğlum sesi nasıl değişmiş? Hiç emin olamadım lan.
Tamam tekrar tekrar iki. Ben uni uni diye oradan anladım onu.
Aa. Özellikle böyle sesimin tiz çıktığı bir
<laughs> Aynen aynen.
Oğlum elinizi böyle koyun.
video.
Böyle zaten elim benim hep.
Bu ne? Yüksek böyle
Tamam.
Ne var oğlum, ne
sıfır.
Tamam, biraz tuzak bir isim geliyor.
alakası var, ne önemi var?
Hazır mısınız? Yani tuzak bir ses.
Hadi bakalım. Ben iki oldum.
Baba gördün mü ne yaptı? Baba gördün mü?
Zekans.
Ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Kaan üç oldum ben.
Evet.
Bu ne oğlum, hepsini bu biliyor ama oynamıyorum. Gel oyna amına koy.
E bilin bilin bilin.
Oyna ya.
Bilin oğlum.
Basmıyorum, oyna.
Bu da arkadaşlar Kaan'ın iki bin sekiz mi iki bin on mu? Kaan'ın velet hali arkadaşlar.
Evet evet. Şey işte Ezel'deki sahnesi.
Aynen. Ha, hatta bu, bunun editini sen yapmıştın değil mi Can?
Kan hala velet.
Evet.
Puan durumu...
üç eksi iki
Eksi iki.
Sıfır.
sıfır.
Oo, bir saniye. O zaman kim gelsin? Tamam, yine kolay bir isimle devam ediyorum.
Bugün tekrar bir Minecraft yarışmasıyla karşınızdayım.
Bu sefer Adal diyeceğim onu.
<laughs> Hayır değil.
Eksi üç. Ne bileyim, Minecraft dediği için Adal dedim.
Tekrar açıyorum bak, tuzak soru. Söylediklerine şey yapmayın.
Çok benziyor ya.
Sadece sesine odaklanın.
Dur dur ben birine benzettim ama.
Bir daha dinletiyorum.
Bugün tekrar bir Minecraft yarışmasıyla karşınızdayım. Bugünkü Minecraft yarışmamızın konusu...
Bilemem ki.
Ben de may...
Ünlü bir isim. Spoiler veriyorum. Bayağı ünlü bir isim. Çok eski bir videosu ama.
Ya konuşmasını kimse herkese benzetiyorum.
Çok ünlü bir isim. Çok aşırı ünlü bir isim.
Basmadan Orkun Işıtmak demek istiyorum.
Bilmiyorum. Çok ünlü bir isim.
Tek
Son bir kez dinletiyorum. Bilemezseniz turu geçeceğim. Tahmin yoksa pas geçiyorum turu.
basmayacağım ama tahmin söyleyeyim mi?
Ya o ne öyle ama.
Ya söyle de puan ver.
Ya puan almayacağım sonuçta.
Söyledim oğlum, ben de söyledim.
Tamam, bu Orkun Işıtmak dedi sen.
Sen?
Ben Enes ya da Baturay diyorum.
Ömer sen?
Orkun demiştim ben.
Keşke tuşa bassaydın o zaman.
Orkun mu?
Orkun muydu?
Orkun'du.
Oğlum Orkun hiç Minecraft çekti mi?
Ay anasını be.
Ben de hiç
Çok
Çekti oğlum.
bilmiyorum.
O da oyun kanalı değil miydi oğlum önceden o?
eskiden. Ama dedim bak tuzak. Ne?
Oyun kanalı değil miydi Orkun?
E, konuş sesi hiç benzemiyor
Oyun kanalıydı sonra da...
Bende de hiç ses benzemiyor da çok ünlü izlediği için aklıma Orkun geldi ama.
Orkun'a.
Oğlum bir de bak spoiler verdim o kadar.
Çok ünlü Minecraft oynayan biri Orkun.
Tamam, bu ismi yine spoiler vereceğim. Eskiden bayağı popülerdi. Bir anda patlayan e, böyle sesi biraz garip.
Bugün biraz midem kötü. Dün gece iki litre Pepsi içip dört lahmacun ve bir künefeyi arda arda yedim.
Hiç yok mu tahmin?
İpucu, ipucu ister misiniz?
Olur.
Ee, uzun bir süre yüzünü kimse bilmiyordu. Tekrar dinletiyorum. Uzun bir süre yüzünü kimse bilmiyordu.
Biraz midem kötü. Dün gece iki litre Pepsi içip dört lahmacun ve bir künefeyi arda arda yedim.
Son bir ipucu veriyorum. Hatta sesi dinletmeyeceğim. Eleştiri kanalıydı.
Ya biliyorum biliyorum. Da çocuğun ismini bilmiyorum ki.
Bas o zaman.
Kanalı biliyorum. Tipi aklımda yani. Şu an resmini çizdim tipini ama bilmiyorum.
Ama hala yüzünü göstermedi ki o.
Ama bir yerlerde Evet.
Yorekok mu? Tamam.
Ha Yorekok ha. Tamam Yorekok.
Kim? Yorekok.
Yorekok.
O kim oğlum?
Tamam, Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Bayağı t- tap.
Zam zamanında bayağı popüler.
Şu an yapıyor mu?
Yine hala video atıyor da. O zaman
Biliyorum tip.
Aynen dört oldu.
dört mü oldun? Tamam.
Ben hala sıfır mıyım lan?
Dur buradan kimi? Tamam bu çok kolay artık bunu bilmeniz lazım.
Birazdan efsane konuklarım gelecek.
Rende Alper Rende.
Aynen doğru.
Aa bak doğru lan. Bak hiç bu, başta bilemedim sonradan geldi.
Oğlum alakam yokmuş lan.
<laughs> Sonradan
Şu an anladım, YouTube'la gerçekten alakam yokmuş.
Tamam devam ediyorum. Ömer kaç oldun sen?
Bir.
altı yazarız ya.
Bir oldu. dört bir eksi üç.
Bay başlıyorum.
Mutlaka ve mutlaka görmüşsünüzdür. İmkansız yani.
Danla Bilic.
Danla Bilic. Ben bastım.
Can bastı, can bastı bu arada. İnternetin ilk fenomenlerinden birisi.
Hadi bakalım.
Ben de onların peşine takıldım ve şimdi birazdan onların evini basacağım. Vaka vaka diyorum. Herhalde gerisini siz anladınız.
Çok tanıdık.
Aa bir dakika. Hayrettin.
Aynen.
Aga be. Bak çok tanıdık dedim.
Aynen.
Doğru ya.
Peki bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
İki.
Beni niye bu videoya aldınız?
<laughs> Ne bileyim oğlum Allah Allah.
Beni niye bu videoya aldınız?
Oğlum kolay. Tamam o zaman
Zegabon'u bilemedim lan.
Vallahi diyorum
Zegabon'u bilemedim.
Aynı şey gibi değil işte.
Hadi Zegabon'u tamam.
Bu, bu videoyu Cihan Albayrak'tan gördük mesela arkadaşlar çektik.
Aynen.
Orada da Cihan aynı böyle hiç, hiçbir şey bilemiyordu.
Hiç bilemiyor. Tam Sen Cihan oldun, sen Baturay'sın, sen Enes.
Oğlum benim YouTube'la alakam yokmuş ki, ben video izlemiyormuşum ki.
Tamam, Tamam Mustafa senin bilebileceğin kolay bir isim.
Ben bilemem kanka.
Bunu bilmen lazım.
Bak ben hiç bildim mi?
Mustafa'yı puan alsın.
Hiç bilemedim değil mi?
Hiç bilemedin. Basmıyorsun ki.
Bas oğlum bilmiyorum ki basayım. Basınca da yanlış oluyor zaten.
Tamam basıyorum.
Bas.
Çok hızlı başlıyor Ves'te maçlar hem liglere hem de
Şafak. Six Design.
Bak bunu
Ben odaklanamadım.
Hangisini
ben bile bilmiyorum oğlum. Ne Şafak'ı da bilmiyorum ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine
Meryem Can mı?
Aynen.
Ha be tam diyecektim ya.
Abi, Can, Can birinci
Peki bir şey söyleyeceğim. O kim?
Kanka bayağı ünlü Bayağı ünlü bir kadın.
Ya görsen bilirsin kanka.
En ünlü kadın.
Ya hani en ünlü kadın YouTuber.
Aynen. Son zamanlarda yükselen isimlerden birisi.
Piwe.
Arkadaşlar bu arada kanala hala abone
Ama bu da Tuna Tavus değilse gideceğim.
Evet doğru.
Bak bir tek bunu bilirim.
Ben de bilmiyorum.
Bir tek bunu bilirim.
Mustafa
Eksi iki.
Bravo lan bana.
Jübile, jübile. Oo, bu isim bayağı zor. Bilmenizi çok beklemiyorum.
Burası çalışma odası. Eşim sağ olsun hep hazırda bekler.
Bir dakika ya.
Bu kadar mı?
İpucu vereyim mi?
Bir daha oynatsana.
Oyunla alakalı videolar çekiyor ama belgesel tadında. Tekrar basıyorum.
Burası çalışma odası. Eşim sağ olsun hep hazırda bekler.
Ya ben biliyorum bunu ya.
Ee,
Ben birini söyleyecektim çok zor dediğin için onu o zor değil ya.
Kim?
Çok zor değil. Hani sadece şey, aslında ünlü bayağı abonesi var ama hani herkesin bilmesini beklemiyorum.
Ben sandım da değil herhalde.
Son bir kez dinletiyorum.
Burası çalışma odası.
LOL Pit oğlum.
Sağ olsun.
Aynen LOL.
Nasıl değil ya? Okan abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
İpucu yayında yapıyor mu ayrıyetten?
Yapmıyor galiba.
O ne oğlum, öyle bir şey mi var?
Aa, ipucu soruyoruz oğlum. Hepimiz biliyoruz.
Ha, öyle bir...
Bir dakika ya.
Hiç denk gelmedim yayın yaptığına.
Bir daha oynatsana.
Son bir kez dinletiyorum.
Oğlum Okan abinin sesine çok benzemiyor mu?
Değil.
Burası çalışma odası sesi.
Tamam, bilemediyseniz geçiyorum.
Kim?
Ne?
Kimdi?
Enis Kirazoğlu.
Aga be.
Aa o kadar oğlum Enes Kirazoğlu.
Ya oğlum tamam o çıktı işte Exatlon'a, Decathlon'a mı Exatlon'a mı?
Hayır çıkmadı.
Aa, Exatlon'a gitmedi.
Exatlon da yoktu oğlum.
Yok.
Enis Kirazoğlu yok muydu oğlum?
Enis Kirazoğlu yoktu.
Hayır oğlum yoktu.
Oğlum.
O, o zaman son bir isim kaldı.
Sürekli izliyorum bunları.
Siz kapışıyorsunuz ha şu an. Sen eksiye düşünce aynı oluruz herhalde.
Ben eksi beş, ben beş oldum şu an.
beş, cam beş mi ne oldu? Kamera şeyden bakarız, kayıttan bakarız. Ben de tam hatırlamıyorum.
Aynen. Ben öndeyim oğlum, en çok ben
Ben Ömer
O zaman bak son isim geliyor.
bildim bu arada.
Yine eskiden çok popülerdi. Şu an hala popüler ama çok eski bir videosu.
Yaklaşık bir haftadır hiç video çekmedim. Evet, çekmedim.
Murat abi G F.
Aynen, aynen.
Sesini anlayamadım ki, çok az geliyor. Sesini aç diyecektim biraz.
Ben şeyinden, aksanından anladım konuşmasını.
Bitti, bu kadardı. Can, tebrikler.
Ben açık ara öndeyim şu an net yani. En
Bitti zaten.
Birinci can.
fazla bildim, birinciyim.
Aynen. Altta yazıyoruz zaten arkadaşlar şu an kim kaç puan aldı.
Aynen.
Sanırım Can birinci, Ömer ikinci, Mustafa.
Ben hala bu videoya neden girdiğimi merak ediyorum gerçekten.
Aynen üçüncü. <laughs>
Peki bu durumda ne anlıyoruz? Asosyal pi.
<laughs> Harbi öyle oluyor mu?
Ne alaka oğlum?
Adamın işi YouTube ama.
İşim bu ama.
Benim de işim ama ben bütün YouTuber'ları izlemiyorum kardeşim.
Ya demek ki ses şeyi benim daha iyi o zaman.
Oy, o zaman Can söylemek
Hiç ses yeteneğim.
Hiç hiçbirini
Ben
Arkadaşlar hiç
tanımıyorum.
kendi sesimi tanıyamadım ama.
zorlanmadım.
Hiçbirini tanımıyorum oğlum.
Aşırı kolaydı, basitti bunlar, çerez.
ceza olarak ne istersin Can?
Ceza olarak da ceza olarak kardeşime çok büyük bir ceza vermek istemediğim için besin değeri de yüksek olan <laughs> çiğ yumurta.
Hı. Hı. Bok muyum oğlum? Ya kanka öyle şey ben bir şey söyleyeceğim.
Oo, hadi.
Başta söylemediniz, ben de şimdi kabul etmem. Yemin ederim etmem.
Neyi la?
Ben çiğ yumurta falan yemem kanka.
Oğlum Canların videoda da oydu.
Yok yok yok.
Yemeyeceksin ki, içeceksin.
İçmem de. Ne yapayım
Pişirelim.
Nasıl içmem?
kanka, bana yaptıramazsınız.
Oğlum o zaman illa yemeli bir şey.
Kanka cezayı söyleseydin ben ona göre girer girmezdim ama.
Pişirelim. Pişirelim oğlum. Pişirelim.
O zaman hayır, yorumlarda izleyiciler belirlesin Mustafa'ya.
On ceza.
Bir sonraki videoda yapalım cezayı.
Bir şey diyeceğim.
Tamam, bir video olarak yapıyoruz.
Yemekle ilgili hiçbir şey yapmam. Kusabileceğim şey yapmam.
Tamam.
Two thousand years later.
Ben bunu dikerim.
Tamam.
Ee?
Ama ben buraya kusarsam siz temizlersiniz.
Kusmazsın kanka, bu bunu zaten oğlum bunu bunu ses sanatçıları konserden önce falan içiyorlar
Abartması oğlum, buraya niye kusar? Bir daha. Bir daha.
Lan ben ses sanatçısı mıyım amına kodum?
oğlum. Yani iyi de kötü bir şey değil yani, onu demek istiyorum. Şu içindeki kabuğu alacağım.
Salak. Sanki rapçiyim amına.
Hadi hadi yaparsın sen hadi.
Hadi.
Sen busun.
Hadi. Sen Mustafa'sın.
Hadi.
Hadi tek attın. Hop.
Oy.
<laughs> Bu ne oğlum? İçmedi ki.
<laughs> İçmedi ki oğlum.
İçmedi ki oğlum. Şöyle yaptı. Geri çıkardı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Yo yo tamam, yeterli bence, yeteri kadar.
Tamam yine iyi. Güzel mi?
Bir insan bunu ne yapar?
Güzel mi? <laughs>
Tamam hadi o zaman.
Yakından çek. Biz suratına bakabilir miyiz?
Tamam hadi Mustafa videoyu kapat.
Sıfatına bakabilir miyiz?
Mustafa videoyu kapat hadi.
Mustafa.
Kapatamam ben.
Tamam Can videoyu kapat.
Kapatabilirsin.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İçerik fikirlerinizi de yorumlarda yazın.
İğrenç.
iki bir.
Şey yaptık bizim hareket.
<laughs>